Herkese merhaba. 2022'nin sonunda bu yeni yola çıktığımda seçtiğim ilk konu temel prensipleri olmuştu. Bu konuyu özellikle seçmiştim. Çünkü bugün bile baktığımda meslektaşlarımın işler önlerine geldiği zaman riskleri sigortalanabilirlik, temel prensipler, hasar kuralları, genel şartlarla değerlendirmede bazen ihmalkar davrandıklarını görebiliyorum. Bunda tabii ki artık tekliflerin ekran üzerinden çalışılması, limitler içinde kalan otomatik otorizasyonlar, teklif değerlendiren yapay zeka altyapısı gibi yeni uygulamaların da etkisi var. O zaman sigortanın ABC'si olan temel prensiplerle başlayalım. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa konuya giriyoruz. Sigorta en basit tanımıyla risk transferi. O zaman risk nedir sorusuyla başlayalım. Risk, zarar, kayıp, tehlike veya hasar olmasına yönelik belirsizlik içeren unsur, etki veya gidişattır. Sigorta açısından risk, teminat istendiğinde henüz gerçekleşmemiş olmalıdır. Gelecekte ve sigortanın iradesi dışında gerçekleşmelidir. Her risk sigortalanabilir değildir. Sigortada riskin ani ve tesadüfen gerçekleşmesi beklenir. Aynı zamanda riskin gerçekleşmesi sonucunda oluşacak zararın belirlenebilir ve ölçülebilir olması gerekir. Ve birinci prensip, sigortalanabilir menfaat. Bir sigorta sözleşmesinin geçerli olabilmesi için sigortalının bir riskin gerçekleşmesi sonucunda parayla ölçülebilir bir menfaatinin zarar görmesi gerekir. Peki kimler sigortalı olabilir? Elbette bu varlıkların sahibi ya da sözleşme yoluyla bu varlıklardan sorumlu olan taraflar. Bunlar kiracılar olabilir. Leasing sözleşmesi yoluyla leasing firmaları olabilir, kredi sözleşmesi nedeniyle bankalar olabilir, yeddi eminler olabilir, vakıflar olabilir, eşler olabilir, mirasçılar olabilir. Bu sigortalanabilir menfaatin sigorta poliçesi müddetince devam etmesi gerekir ve bir hasar olduğunda da ispatlanabilmelidir ve hepsinden de önce bu menfaat ahlaki bir menfaat olmalıdır. Temel prensipler 2. Azami iyi niyet. Sigorta güvene dayalı bir sistem. Sigortada sigortalının sanki hiç sigortası yokmuş gibi davranması beklenir. Yani bir riskin gerçekleşmemesi için tüm önlemleri alması ve bunun sonucunda bir risk gerçekleşirse de büyümemesi için de elinden gelen her türlü çabayı göstermesi beklenir. Ben o kadar önlem aldıktan sonra sigortaya ne gerek var diyeceksiniz. Tabii ki durum öyle değil. Mesela mühendislik çalışmalarında veya büyük endüstriyel risklerde risk mühendisleriyle beraber analizler yapıyoruz.
Ve iyi ve kötü hasar senaryolarını çalışıyoruz. Burada risk önlemlerinin iyi çalışması ve bilgilerin doğru verilmesi riskin sigortalanabilir olmasını sağlıyor. Ya da günlük yaşamımızda trafikte araç kullandığımız anları düşünün. Ne kadar iyi bir şoför olsak da, tüm güvenli sürüş tekniklerini uygulasak, bütün trafik kurallarına da uysak da kendimizi hiç beklenmedik bir anda bir trafik kazasının ortasında bulabiliriz ya da tepemize bir şey düşebilir. Bunlar işte ani ve beklenmedik olan durumlar. Sonuçta sigorta, sigortalı ile sigorta şirketinin arasında tam bir güven ilişkisine dayanan, riskle ilgili tüm bilgilerin eksiksiz olarak verildiği, bunun için her türlü çabanın gösterildiği iyi niyete dayalı uzun soluklu bir ilişkidir. Temel prensipler 3. Yakın sebep prensibi. Yakın sebep prensibi, prim hangi teminatın karşılığı alınmışsa ödenecek tazminatın da o riskin gerçekleşmesi sonucunda ödeneceği anlamına gelir. Kısacası bir sigorta poliçesinin zarar ödemesi için oluşan zararın poliçede belirtilen ve primi ödenmiş bir riskten kaynaklanması beklenir. Sigortacılarla sigortalılar arasında anlaşmazlıkların ve uyuşmazlıkların yaşandığı, en sık yaşandığı konulardan bir tanesi sigorta poliçesinde yer almayan teminatlardan dolayı oluşan zararlar. Buna hemen bir örnek verelim. Birinci derecede deprem bölgesinde çelik ürünler üretimi yapan bir sigortalımız binasının çelik konstrüksiyon olduğu, depreme çok dayanıklı olduğu ve asla yıkılmayacağından hareketle deprem teminatını sigortaya dahil etmek istemediğini söyledi. Bu tabii ki olabilir. Diğer taraftan deprem denince hepimizin aklına binanın yıkılması geliyor. Ancak hepimiz depremler sonrası gördük ki depremin etkisiyle kırılan, patlayan gaz boruları, su boruları yüzünden oluşan yangınlar ve su baskınları depremin yıkım nedeniyle verdiği zarardan çok daha fazla zarara sebep oluyor. Biz de sigortalımızı deprem teminatı almadığı durumda eğer bir deprem nedeniyle gaz ya da su borularında bu şekilde bir patlama olur, tesis yanar veya su basarsa bunları da sigortadan tazmin edemeyeceği konusunda uyardık. İşte yakın sebep prensibi bu. Diğer taraftan yakın sebep prensibinde dikkat edilmesi gereken diğer bir konu da hasarın kök nedeni neyse bu riskin poliçede hangi şartlarla temin edildiği, buna bağlı olarak oluşan diğer tazminatların da ödenme şeklini belirler. Buna da örnek vereyim. Depremde biliyorsunuz her hasarın %20'si Genel uygulama olarak sigortalı tarafından ödeniyor ve geri kalan %80 üzerinden de sigortacının uyguladığı minimum muafiyetler var. Deprem sonucu oluşan bir yangın ya da su baskını zararı da aynen deprem koşullarında ödenir. Yani tazminatı da bu koasürans ve muafiyetler düşüldükten sonra karşılanır. Ne için sigorta yaptırıyoruz? Bir zarara uğradığımızda bunun karşılanması için. Evet, dördüncü prensibimiz tazminat prensibi. Tazminat, riskin gerçekleşmesi sonucu oluşan zararın giderilmesi için sigortalıya yapılan ödeme, yani hasar ödemesi. Tazminat hesabı bu konunun uzmanı olan sigorta eksperleri tarafından yapılır ve poliçedeki tazminat limitini ya da tutarını aşmayacak şekilde sigortalıya ödenir. Bundaki amaç sigortalının sigortadan haksız kazanç elde etmesinin, yani sebepsiz zenginleşmenin önüne geçmek, sigortalıyı hasardan önceki durumuna getirmektir. Sigorta eksperleri hasar dosyalarını çalışırken sigorta poliçesini yakın sebep ve azami iyi niyet prensipleri çerçevesinde değerlendirirken aynı zamanda poliçenin tipine, yani koasüranslı bir poliçe mi, çifte sigorta var mı, ilk ateş var mı gibi özelliklerine de baktıktan sonra poliçedeki genel ve özel şartlara dayanarak tazminat hesaplamalarının ilkini yaparlar. Ardından eksik sigorta, aşkın sigorta durumu var mı? Nispet kuralını hatırlayın lütfen. Bu kontrol edilir. Sonra poliçe üzerindeki muafiyetler, eğer varsa sauvetage bedeli, eskime yıpranma nedeniyle yapılan tenzilatlar, teknoloji tenzilatları gibi indirimler yapıldıktan sonra eksper nihai hasar tazminat tutarını hesaplar ve belirler. Beşinci prensibimiz halefiyet prensibi, yani rücu. Rücu, sigorta şirketinin zararı ödedikten sonra sigortalı yerine geçerek sigortalı gibi hareket etmesidir. Bir riskin sigorta edilebilir olmasında rücu son derece önemli bir kriter. Günlük hayatımızdan şöyle bir örnek vereyim. Trafikte seyrederken biri geliyor aracımıza çarpıyor. Kasko sigortamız devreye giriyor ve aracımızın zararını gideriyor. Sigortacı bu zararın giderilmesi için bize çarpan aracın sürücüsüne veya onun trafik sigortasına giderek ödediği zararı tazmin ediyor. İşte rücu işlemi bu. Şimdi rücuda halefiyet prensibinde azami iyi niyet prensibi de aslında en çok devreye giren prensip. Bir kasko sigortanız olmadığını düşünün.
Aynı şekilde trafikte seyrederken başınıza böyle bir kazanın geldiğini düşünün. Şimdi zararınızı tazmin etmek için ne yapardınız? Elbette ne gerekiyorsa hangi belge, evrak, ehliyet fotokopisi vesaire hepsini toplardınız. İşte zararı ödeyen sigortacının da rücu işlemini yapmak için aynı benzer bilgilere, belgelere, evraklara ihtiyacı olacaktır. Bazı sigorta poliçelerinde bu azami iyi niyet yerine mutlak iyi niyet tabiri kullanılır ki bu tabirin kullanıldığı sigorta poliçelerinde sigortacının rücu edebilmesi için gerekli bilgi, belge ve evrakları hazırlamak yasal bir zorunluluktur. Evet, sigortanın temel prensiplerini hızlıca hatırlamış olduk. Sigortalanabilir menfaat, azami iyi niyet, yakın sebep prensibi, tazminat prensibi, halefiyet ve rücu prensibi. Sigorta karmaşık görünebilir ama temel prensipler aslında birer rehber gibidir. Önümüze gelen işlere ilk temel prensipler bakış açısıyla yaklaştığımızda çok daha hızlı yol alırız ve vereceğimiz hizmet kesinlikle çok daha kaliteli, ezberden uzak ve son derece özgün olacaktır. Her gün bilinmez, milyonlarca senaryo ile karşı karşıya kaldığımız sigorta dünyasında çalışan herkese kolaylıklar diliyorum. İyilik ve sevgiyle kalın.